İnsanlar vefasız. Böyle çok düşünmemek lazım. Çok kafaya takmamak lazım. O bana bunu yaptı, şu bana bunu etti. Şuna zamanında ben şunları yapmıştım da karşılığında bunu mu hak etmiştim? Buraları geçmek lazım. İnsanlardan insanlara hayır gelmez. Allah murad etmedikçe. İnsanları razı etmeye çalıştıkça dünyanın nasıl da elinize yüzünüze bulaştığını göreceksiniz. İnsanlardan iyilik bekledikçe nasıl da kötülükle karşılaştığınızın farkına varacaksınız. Onlardan vefa bekledikçe nasıl da aldatıldığınızın farkına varacaksınız. Onlardan bir parça sevgi beklerken nasıl da yapayalnız kaldığınızın farkına varacaksınız. Çünkü razı edilmesi gereken makam insanlar değil, vefa beklenmesi gereken makam insanlar değil, sadakat beklenmesi gereken makam insanlar değil. İnsan Allah'a karşı sadakatsizlik etti. İnsan Allah'ın deyimiyle Allah'a karşı nankörlük etti. Allah'a nankörlük eden, Allah'a sadakatsizlik eden, en ufak bir yol ayrımında Allah'ı değil de kendi nefsini ve dünyasını seçenden size bir hayır gelir mi? En ufak yol ayrımında Allah mı? O da neymiş canım, benim burada nefsim ve dünyam dururken diyen bir insan size mi vefa gösterecek? Size mi sadakat gösterecek? İnsanlardan bir şey beklemeyi ne zaman bırakacağız? Bütün hayırlar Allah'tan gelir. Bütün hayırları Allah'tan beklemeye ne zaman başlayacağız?
Üç günlük dünyanın her şeyi fani, bir hoş sevda muhabbet kalır arkada.